Şşş, şşş. Telefon çalıyor. Ama ben uyumaya devam edeceğim. Çünkü çok uykum var. Şşş. Şşş. Telefon çalmaya devam ediyor. Ama şimdi çok sinirlendim ben. Aa, kim arıyor acaba bu saatte? Beni uykumdan uyandırdı. Bakalım kim arıyormuş? Alo, kimsiniz?
Hemen kapının önüne gel.
Ne? Kapının önüne mi geleyim? Sen kimsin?
Kapının önüne gel dedim sana.
Kapının önüne mi? Şimdi geleceğim oraya, ağzını burnunu kıracağım. Çünkü beni uykumdan uyandırdın.
Kapının önüne gel dedim.
Bekle sen bekle. Senin şimdi kafanı kıracağım ben. Ama benim uykumdan uyandırıyor. Hem de beni kapının önüne çağırıyor. Kim bu acaba? Gideceğim şimdi onun kafasını kıracağım. Ana. Kimse yok la. Aa, bir tane kitap buldum. Aa, kitabın içinde bir şeyler yazıyor olmalı. Hemen kitabın içine bakalım ne yazıyor acaba? Arka bahçeye git. Aa, sen benimle dalga mı geçiyorsun be adam? Aa, hem beni buraya çağırıyorsun hem de beni arka bahçeye çağırıyorsun. Aa, ama kimsen, senin kafanı kıracağım şimdi. Arda.
Efendim kardeşim?
Arda, kapının önünde kim vardı kardeşim?
Kimse yoktu kardeşim.
Nasıl kimse yoktu lan? Hem beni birisi aradı. Birisi bana not bırakmış. Arka bahçeye çağırıyor beni. Sen nasıl görmezsin kapının önünde birisini? Kapı çalmadı mı?
Yo kardeşim, kapı falan çalmadı.
Aa, senden akıl ne arar ki zaten? Aa, sen akılsızsın.
Kardeşim niye öyle diyorsun ki bana?
Çünkü Arda akılsızsın kardeşim. Devde de boy var. Ama neye yarıyor ki? Neyse. Bakalım kim beni çağırıyormuş. Gidip bakacağım. Aa, birisi benim bahçemi kazmış. Kim böyle bir şey cüret eder? Birisi benim bahçemi kazmış. Ayna, burada bir tane sandık var la. Sandıkta ne var acaba? Acaba bu bir tuzak mı? Birisi benim arka bahçemi kazmış. Kim benim arazime izinsiz girdi, bunun bedelini ödeyecek. Kim bu acaba? Burada bir tane sandık var. Sandığın içinde ne var acaba, baksam mı? Güvenemiyorum ki, baksam mı acaba? Neyse bakalım bir ne var acaba? Aa, ne yazıyor bu sandığın içinde? Kanlar var. Kanlarda öl yazıyor. Öl. Öl yazıyor. Birisi benim ölmemi istiyor. Ama çok erken daha, ben ölmek istemiyorum. Çünkü ben çok güçlüyüm, beni kimse öldüremez. Aa, orada ayak izleri var. Ayak izleri bir yere gidiyor. Ayak izleri bir yere götürüyor. Aa, ayak izleri buldum. Sanırsam bunu kim yapmış öğreneceğim. Bakalım kim yapmış acaba? Şöyle bakalım, buraya doğru gidiyor. Ana! Bizim buraları kırmışlar. Neyse.
Buradan sonrasına gitmeyeyim. Çünkü beni öldürebilirler. Hemen gidip silahımı almam lazım. Çünkü çok tehlikeli bir şeye benziyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kılıcımı aldım, silahımı aldım ve pompalı silahımı aldım arkadaşlar ve özel yapılmış inek derisinden yapılmış zırhımı da giydim. Bu zırhıyla beni kimse öldüremez.
Aşkım nereye gidiyorsun ya?
Nereye mi gidiyorum? Birisi benim ölmemi istiyor aşkım.
Kim senin ölmeni istiyor aşkım?
Kim mi? Ben de onu bilmiyorum ki işte. Şimdi beni kim öldürmek istiyormuş onu bulacağım ve etlerini böyle lime lime edeceğim. Sen beni merak etme, tamam mı?
Aşkım ama bak sana bir şey olmasın, tamam mı? Lütfen bak çok dikkatli ol.
Merak etme. Bana kimse bir şey yapamaz. Ben çok güçlüyüm, biliyorsun beni.
Evet aşkım ama dikkatli ol yine de, tamam mı?
Tamam, merak etme. Arkadaşlar şimdi gideceğim, bakalım kim beni öldürmek istiyormuş. Onu bu silahlar ile mermiye doyuracağım. Ve arkadaşlar bu arada eğer şu an gidip videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız görmüş olduğunuz gibi beğenme tuşunun rengi mavi, kırmızı, mor, yeşil renklerde oluyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Beğenme tuşunun rengi rengarenk olsun. Bakın bende mavi renk oldu ve rengarenk oldu. Neyse gidelim şimdi. Beni kim öldürmek istiyormuş? Onu bulalım. Ayak izleri buraya doğru götürüyor ve buradan sonra kaçmış. Ama ayak izleri yok. Peki ben bunu nereden bulacağım la? Nereden bulacağım? Neyse gidip bakalım bir şöyle. Etrafa bakalım. Eğer önümüze bir şey çıkarsa hiç acımadan onu vuracağım. Nerede acaba beni öldürmek isteyen kişi nerede? Şöyle bakalım bir. Etrafta hiçbir şey göremiyorum. Hiçbir şey yok etrafta. Ana! Burada bir şey buldum la! Bu ne böyle? İki tane Adanalı adam var. Ellerinde silahlar ve gözlükleri var. Güneş gözlükleri. Çok yakışıklılar ama benim silahımdan daha da yakışıklı değiller. Gidelim onlarla bir konuşalım bakalım. Onların benim ölmemi istiyor acaba? Neyse gidelim bakalım ne istiyorlarmış. Dertleri neymiş, gidip bakalım bir. Merhaba.
Sen kimsin lan buraya geldin? O silahı indir bakalım şimdi.
Ne? Silahımı indireyim? Siz benim ölmemi istiyorsunuz da.
Hayır, sen kimsin oğlum?
Benim adım Gürol Çalışkan.
Sen demek şu Gürol Çalışkan. Patronun istediği. Evet, patronun istediği kişi. Vur şunu Mehmut.
Ne? Siz şimdi beni mi vuracaksınız? Çok beklersiniz. Çünkü benim silahım sizinkinden daha iyi, tamam mı?
Mahmut vur la şunu. Tamam vururum. Hadi gel lan buraya.
Ana, beni öldürmek istiyorlar la. Neyse onları şimdi öldüreceğim. Gelin bakalım şöyle. Aa, al bakalım. Sen de gel bakalım şöyle. Al.
Aa!
Ana, bir şey düştü la adamın üstünden. Öyle adamın kitabı düştü la. Ana, adamın günlüğü düştü la. Neyse bakalım neymiş bunun içindeki. Aa, 666 yazıyor. Bu şeytanın rakamı. Ayna, acaba şeytan beni öldürmek istiyor la. Neyse.
Acaba bu kapının şifresi olabilir mi la? Dur bakalım bir. Kapı şifresi var. 666. Ayna açtık la kapıyı. Aa, burada ölü birisi var. Hey merhaba. Neyse bakalım belki adam yaşıyordur. Bakalım bir adam yaşıyor mu acaba? Hey uyan bakalım. Uyan da balığa gidelim. La kalksana la, hadi la. Oğlum sabah oldu la, kalksana oğlum. Ölü müsün la yoksa sen? Şşş, sana diyorum la. Ayna bana saldırıyor la bu. Uyandı la bu.
Gel buraya.
Ana ne oluyor la? Ben buradan benim kaçmam lazım. Ula adam bir anda canlandı. Bismillahirrahmanirrahim. Ayna çabuk şöyle kaç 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 la. Ula ben eve gideceğim, uyumaya devam edeceğim la. Ne oluyor acaba? Ayna ben en iyisi gideyim uyumaya devam edeyim la. Çok garip efsane garip şeyler oluyor la. Çok korktum. Sonunda eve geldim la. En iyisi gideyim bir yatayım şurada. Çünkü azıcık uyumam lazım. Büyük ihtimalle gördüklerim neyse bir hayaldi. Ay, neyse. Bir gideyim uyuyayım en iyisi ben. Bir kendime geleyim la. Aa, bir yatayım şöyle. Şşş.
Beni nasıl ciddiye almıyorsun sen? Seni şimdi geberteceğim Gürol. Ah, demek ki adamlarımı öldürdün ha. Ben de şimdi seni öldüreceğim. Aç bakalım kapıyı. Hadi aç. Aç ulan kapıyı.
Şşş. Şşş. Ana ne oluyor la gene? Ola gene kapı çalıyor la. Aa, çok sinirlendim, benimle dalga mı geçiyorsunuz? Aa, bu sefer seni yakalayacağım ve öldüreceğim. İşini bitireceğim şimdi senin. Kim çalıyor la kapıyı? Ula bu saatte kim geldi la? Ula bir barka yok mu la bu kapıyı çalanın? Aa, kimsin?
Katil.
Ne diyorsun la? Dalga mı geçiyorsun la? Ayna tipe bak la, cin çarpmış la. Allah çarpmış la bunu.
Seni öldürmeye geldim.
Sen kimsin la? Geldin böyle kapıya gecenin bir saatinde. Saat gecenin kaç olduğundan farkında mısın la? Saat gece 3 la.
Evet farkındayım.
O zaman niye beni rahatsız ediyorsun la sen? Neden beni rahatsız ediyorsun la? Uyuyordum. Beni neden uyandırıyorsun?
Aa, dalga mı geçiyorsun lan benimle?
Ne dalgası la? Dalga denizde olur oğlum. Dalga burada yok la. Deniz mi var la dalga olsun? Aa, sen demek ki beni öldürmeye geldin he? Sabah sen niye yazdın değil mi la o notu?
Evet, sen benim adamlarımı öldürdün. Ben de şimdi seni öldüreceğim.
Şu an müsait değilim, sonuna gel olur mu? Çünkü uyuyordum, beni uyandırdın lan uykumdan, ne güzel rüya görüyordum la. Hadi görüşürüz. Kapattım kapıyı. Aynen manyak mıdır nedir la bu?
Kapıyı aç lan, kapıyı aç.
Bak hala beni rahatsız ediyor var ya, geberteceğim la ben bunu. Valla ne valla? Oğlum senin evin barkın yok mu la? Çoluğun çocuğun yok mu la, karın kızın?
Var.
O zaman gitsene la evine barkına. Ne geliyorsun oğlum saat gecenin 3'ünde la?
Oo, beni kızdırmaya başladın. Seni öldüreceğim.
Ula var ya seni bitireceğim, gel lan buraya.
Oo, seni geberteceğim lan.
Gel lan buraya. Ula gelmiş gecenin 3'te beni öldürmeye la. Oğlum hiç mi insaf olmaz lan insanda? Gel lan buraya. Öldüreceğim lan seni. Aa, al bakalım.
Oo.
Bir dahakine daha da güçlü gel la. Çünkü çok güçsüzsün. <laughs> Neyse öldürdük. Gideyim en iyisi ben bir yatayım la. Gecenin gelmiş saat gecenin 3'üne gelmiş beni öldürmeye. İnsan işi gücü olur la. Gideyim bir yatayım uyuyayım, çok uykum var. Arkadaşlar ben uyumaya gidiyorum. Şu anda ekranda iki tane video çıktı. Solda ve sağda çıkan videoları tıklarsanız eğer arkadaşlar inşallah istediğiniz her şey olur, amin. Hadi bakalım çocuklar. Ekranda şu an iki tane video var. Solda ve sağda çıkan videoları tıklayanların inşallah istediği her şey olur ve duaları inşallah kabul olur, amin. Hadi bakalım arkadaşlar, tıklayın solda ve sağda. Görüşmek üzere, bakın. Bay bay.